Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Enes. Bugün Enes Batur'un yeni şarkısı Ayaz'ı gece üçte tersten dinleyeceğim. Bu arada Enes abiyi veya şarkıyı asla kötülemek gibi bir amacım yok. Zaten beni birazcık tanıyanlar Enes abiyi ne kadar çok sevdiğimi bilir. Hatta Enes abiyle görüntülü konuştuk bundan bir önceki videoda. Hatta o videoyu da kartlara koydum. Şurada ya da şurada. Bu videoyu izledikten sonra o videoyu da izleyebilirsiniz. Bu arada videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videonun içerisinde bir kelime vereceğim. O kelimeyi bulup yorumlara o kelimeyi yazan herkese abone olacağım ve aranızdan beş kişiyi seçip beş kişiyi diğer videomda kanalını tanıtacağım. Herkes videoyu sonuna kadar izlesin ve o kelimeyi yorumlara yazsın. Ve kanalıma da hala abone değilseniz alt taraftan abone olsanız ve bildirimleri açarsanız fıstık gibi olur. Hızlı bir şekilde başlayalım. Başladık. Flüt. Uzay dedi. Ha bu arada anladığınız kelimeleri de yorumlara yazın bakalım kimler ne anlamış görelim. Devam ettiriyorum. Uzaya dedi. Uzaya dedi tekrardan. Gelmiştik dedi. İçip dedi. Uzaya. Uzaya. Rana. Naim.
Uzaya. Hepnalos dedi. Uzaya. Uzaya diyecek. Uzaya. Ve bitiyor. Ve bitti. Anladığınız kelimeleri yorumlara yazın bakalım neler anlamışsınız. Bu arada kelimemizi de veriyorum. Kelimemiz Ayaz. Yorumlara Ayaz yazın. Herkese abone olacağım ve beş kişiyi diğer videomda beş kişinin YouTube kanalını tanıtacağım. Buraya kadar izleyenler yorumlara Ayaz yazsın. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi sadece şarkıyı tersten dinledik. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. Asla şarkıyı da kötülemek gibi amacımız yok. Zaten şarkıyı da kötülemedik. Zaten şarkının kötülenebilecek bir şeysi yok arkadaşlar. Şarkı fıstık gibi olmuş. Şarkı da klip de bence çok güzel olmuş. Size şarkı nasıl olmuş yorumlara yazın. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Didn't even get to cross.